OpenAI'nin geliştiriciler konferansında Dev Day'de neler tanıtıldı, neler oldu ona bakalım. Apps in ChatGPT, yani ChatGPT'deki uygulamalar bölümü var. Apps SDK sayesinde geliştiriciler artık ChatGPT'ye entegre mini uygulamalar yazabilecekler ve kullanıcılar da bu uygulamaları ChatGPT üzerinden etkileşimli olarak kullanabilecekler. Yani ChatGPT artık bir uygulama mağazası gibi çalışmaya başlıyor. İkinci olarak tanıttıkları Agent Kit. Agent Kit sayesinde artık geliştiriciler üretim seviyesinde çalışan, yani kendi başına plan yapabilen, görev yürütebilen yapay zeka ajanları oluşturabilecekler bu Agent Kit sayesinde. Hem de çok daha kolay olacak. Sora 2'yi API ile sunuyor. Artık uygulamalar doğrudan metinden video oluşturma özelliğine kavuşuyorlar ve Sora 2'yi entegre ediyor. Yani video oluşturma özelliği Sora 2 ile olacak. Codex yenilenmiş, yani kod yazma ve otomasyon aracı Codex. Kurumsal güvenlik kontrolleri özellikleriyle de genel kullanıma açıldı. Yani artık ekipler doğrudan Codex'i Slack üzerinden de kullanarak kod yazabilecekler. GPT-5 Pro OpenAI'nin en gelişmiş modeli, yüksek doğruluk, teknik analiz, kurumsal kullanım gerektiren işlerde kullanılmak üzere tasarlanmış ve API'de de premium model olarak sunuluyor. GPT Real Time Mini var. Bu da gerçek zamanlı sesli konuşma özellikle küçük bir model. Büyük ses modeline göre %70 daha ucuz. Müşteri hizmetleri, canlı konuşma, eğitim uygulamaları için uygun fiyatlı kullanılabilir. GPT Image 1 Mini tanıtıldı. Bu da görsel üretim için küçük bir model. Büyük modele göre %80 daha ekonomik ve ChatGPT'ye entegre şekilde resim, görsel içerik, UI, mockup üretimi yapabiliyor. Bu Software Development Kit dediğim SDK'lar da yazılım geliştirme kiti. Yani geliştiricilere bir uygulama ya da sistem içinde yazılım geliştirmeyi kolaylaştıran araçlar sunuyor. Örnek kodlar, belgeler ve kütüphane sunuyor.